Merhaba arkadaşlar, ben başlamadık galiba. Başlıyoruz, baştan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayberk bu sizlerle birlikte yeni bir video ve bu videoda Çubuk Adamlar versus. Plantera. Adını bilmiyorum. Şimdi ben bunu izlem izledim ama unuttum. Evet, unutkan olduğumu biliyorsunuz. Hadi başlayalım. Jzboy. Kanalın adı neymiş? Arkadaşlar siz de bu kanalın adını girebilirsiniz. Eğer unutursanız açıklama kısmında bulabilirsiniz kanalın ismini. Evet. Oha, gözlere bak. Böyle bir yere böz. Tamam. <laughs> Bugün şakayım. Şakacı. Lan ne yapacağım? Oy. O ne? Ne çıktı? Ya şu şapkalı olanı var ya, uyuz oldum he, şapkası var. Korsanca. Aa, canavar gel. Öldürme. Bize. Oğlum bunlar savaşıyor, adam orada balık tutuyor. Yani. Ne yapacak? Mallar. Etrafta dolaşsanız da. Ne çıktı? O ne lan, kılıç balığı mı? Hı. Oğlum ateş edenleri var mı acaba? Ona. Şey. O ne? Geldi. Aa bak. Orada kelebek yakalasam ben de bakarım böyle. Bu ne? Aa, yeni bir silah var. Ne oldu? Oha, canavar yarattı. E şimdi ona mı hizmet edecekler? Galiba ona hizmet edecekler. Bak bir de sesini sarıldım. O ne? Lan kılıç balığı mı dedim. İşte tam da aynısı. Kılıç balığı kılıç kullansınlar. O ne? Oğlum ne? Aha, balık tutuyor. Bak adam. O, ne diyor? Onun, onu başka bir yere götürmek istiyor. Ne diyor? He. Bundan plan ulti çıkacak. Onlara bitkilerimiz saldıracak yani. Yok hayır, onu oraya koyalım. Ben pek emin değilim ama. Ben galiba bir şey hatırladım. Bunun galiba canavara çıkacaktı. Evet, güzel bir gün. Vallahi vurursam gezmelik. Hay benim şom ağzım. Bir tane, bir tane daha biri vardı ama hatırlamıyorum onu da.
Aa bak ben bunu hatırladım. Ee ne oluyor? Üste bak diyor. Üstte ne var? Oha canavar. Bir de canavara eksikti. Şemsiye. Oğlum. <laughs> Balık da koruma altına alındı. Oğlum bunlar niye burada bekliyor? Oğlum kızlar da sizden daha akıllı ya. Vallahi. Oha, oha. Oha. Al balık. Mal. Aa şemsiye ama verdi ya. Puh. Şimdi bir de kafasına düşüyormuş. Uf. Lan. Adam neden şanssızmış. Anne. Kayba mı? Tamam. Oha canavar. Sandık canavarı. Kaç sandık canavarı. Oğlum. Kime dedim ben? <laughs> O ne? Konuşuyorlar orada. Ya o kendi kendine öldü. Minecraft'taki ölüş müydü o? Vallahi Minecraft'ta öldü. Üç tane, ay iki tane iksir çıktı bakalım. Bu arada arkadaşlar, eğer video like gelirse bol bol gerçek hayat videoları gelecek. Atmasanız da gelecek. Tabii böyle oyun videoları da gelecek. Sandık var. Orada. Ne yapıyor? Aa bol topluyor lan. Eh. A. Koza. Hayda. O ne? Arının robotunu da ilk defa görüyorum. Oğlum sen ne robotusun? O ne lan? Oha. O kız az önce. He doğru ya, biliyordum onu. Yalnız bugün de aç kalmadın he. Beleş yemek. Arı yemeği. Bu ne? Bom bombaya mı bağlı? Aynen. Bombaya bağlı. Şimdi... Abicim. Oh. Bence onu da tutsaydı. Hay ben senin balık gibi. Ne oldu?
Kova. Ne? Yani olmadı lan. Plantera öldü. Ne gelecek? O ne lan? Ha ben bunu biliyorum. Lan bu ne lan? Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara öpücü bitki yazın, kalp atacağım. Çünkü baksana öpüyormuş gibi hali var ya. Ana kaçtı lan. Of. Geliyor bizim öpücü. Adını ne koyalım? Öpücük koyalım. Aynen. Çünkü öpüyormuş gibi hali var. Geliyor. O da evet. Oh, of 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 of. Sen var çok korkutucu. Hala misin lan sen? Kes onu işte. Aferin kes onu. Aferin işte. Adama bak ne yapıyor? Ana kesemedi lan. Demek ki ipi kalınmış. Ne yapacağım? Eee hiç işe yaramadı. Galiba bu ay bu, galiba bu karanlık yerlerde görmüş var ana. Diye. Ha balı içine dolduruyor. Galiba bu şey bal seviyor. Ne yapıyor? İçine para koydu. Oğlum bunlar bir dakika. Bunlar nasıl parayı oldu? Para yerine bal oldu. Ne yapacağım? Ulan adamın ayağı. Ana bir şey attı. Allah diken geliyor. Allah. Adamın emeği o kadar hoşa gitti be. Lütfen. Ay gördü. Kafasına. Ye. Hayır. <laughs> Niye yemiyordun lan? Yemedim. Kafasına gel. Allah. Şimdi bir de yanlışlıkla aşağı düşüyormuş. Hayda. Hayır sen. Geliyor. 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 Kafası. At. Ne oluyor? Ne yapacak? Of. Ne biçim hareket o be. Ne oldu? Öldü mü? Ölmedi lan. Allah.
Atla yerden bitki çıkıyor. Yiyici. O ne lan? O zaman neymiş, bunun kabuklarını soymayacaksın. Oğlum o hiçbir şey yaramıyor ki lan. Nasıl uçuyorsun lan sen? Öldü. Öldü. Saldırın bitki ordusu. Sen de amma mal seviyormuşsun be. Bak. Bu arada arkadaşlar benim polene karşı alerjim var zaten biliyor, söylüyorum. Ay ben senin balığına. Ne balıkmış bu? Uf. Of. Çok pis düştü. Arı geliyor. Arı ne? Para mı? He, bunlar paranın peşinde miydi? Oğlum zengin olacaksınız diye hallere bak. Ben zengin olsam o kadar macera katılmam ben. Ay macera severim ha. Huy! Mario hatırlat mantık diye ses geldi. Of. Lan adamın ne günahı vardı o. Aa, halıyla geldi. Adam daha hızlı geldi en azından. Gitmeyin diyor. He, parayı mı alacaklar? Siz de servet düşünüyor. Lan bırak ayağı. Canavar geliyor koskocaman. Geliyor lan. Canavar geliyor. Ya böyle bir canavarın gerçek hayatta olduğunu düşünsenize. Çok kötü olurdu. Ha. Arkada var değil mi? Oğlum sen ne ara çıktın lan? Bu adam önce çıktı ama. Ya burada da çiçek, çiçek var inşallah. Benim bu oyuna karşı alerjim var artık. Şuradan biraz şöyle uzaklaşayım ben. Allah. Lan keşke. Nasıl lan? He, kapını açtı ya, onun peşinde o yüzden. He, onun peşinde. Bak ölecek diye geliyor. <laughs> Bak aksiyon. Of.
Oğlum bir aksiyon yaşatmıyorsunuz be. Oğlum bir aksiyon yaşatmıyorsunuz. Oğlum siz ceza lan. Üç gün sizin videonuzu videonuz gelmiyor. O ne? Para geldi. Ay istediği para. Anne. Arkadaşlar üzgünüm. Annem söyledi de. Lan ne yazık lan. Ne? Aa orada kapı varmış. O, o anın anahtarı herhalde. Lan nerede? Aa, bak bu anahtar mı? Bir dakika. Hydrant. Bu ne demek? Devam edecek. Evet arkadaşlar ben videoyu beğendim. Birkaç dakika olmuş. on üç dakika olmuş. Videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz çok teşekkürler arkadaşlar. Bence güzel bir videoydu. Ama gerçek hayat videolarında şeyler yapmak zorundayım. Ve hoşça kalın.